İşte karşınızdalar. Açlıktan ağızları kokmakta olan bir Spinosaurus çetesi. Yemeğinizi almak için üzerinize doğru geliyorlar. Bunlar sizin türünüzün en büyük düşmanı. Hareket etmekten bile korkuyorsun. Ama aslan parçası anacığın o kadar sağlam kükrüyor ki ağaçlar yerinden oynuyor. Tabii tarihteki en havalı yırtıcı olmasının da verdiği aurayla çete üyeleri de titriyor. Annen bir takım havalı kuyruk hareketleri yapıyor ve işte geldikleri gibi giderler. Daha çok gurur duyamazdın ama bu pek de keyifli bir an değil. Bu bir çeşit uyarı. Bir dahaki sefere havalı kuyruk hareketlerini yapması gereken sen olacaksın. Sonbahara doğru artık birkaç bir şey kapmaya başlıyorsun. Annenin hayati idame işlerini izliyorsun. Ağaçların arasında koşturma, sana yemek ayarlama falan filan. Aynalarını denemeye çalıştığında... E yani, daha çok yolumuz var. Gün geçtikçe aşırı hızlı bir büyüme kaydediyorsun. Ergenliğe eriştiğinde 500 kilo almış oluyorsun. Yavaşça ama sorgusuz sualsiz etrafına terör saçmaya başladın bile. Bir asi olduğunu söylemek yanlış olmaz.